Uzayda süzülüyor olsaydınız hiç kimse sizin fısıldadığınızı, konuştuğunuzu, hatta üstünüze doğru gelen dev bir asteroid gördüğünüz için dehşete kapılıp attığınız çığlıkları duyamazdı. Bunun nedeni sadece dünyadan uzakta olmanız değil, sesin yol alabileceği alana ihtiyacı vardır. Sesler moleküllerin ve atomların su veya hava gibi ortamlardaki titreşimleridir. Vücudumuz kulak kanalı ve kulak zarı yoluyla ses dalgalarını toplar. Bu titreşimler daha sonra beynimiz onları anlasın ve ayırt etsin diye elektrik sinyallerine dönüşür. İnsanların duyabileceği seslerin frekansları yirmi ila yirmi bin hertz arasındadır. Ses suda dört kat daha hızlı yol alır çünkü sudaki moleküller havadakilere göre birbirine daha yakındır. Doğal olarak ses çelikte, suda ve havada olduğundan daha hızlı gider. Gezegenimizdeki en yüksek doğal ses patlayan bir volkanın çıkardığı sestir. yüzde yüz kesin olmamakla birlikte bilim insanları bin sekiz yüz seksen üçteki Krakatoa yanardağ patlamasının büyük olasılıkla insanlığın duyma şansına eriştiği en yüksek ses olduğunu düşünüyor. Krakatoa muazzam bir şiddetle patlamıştı ve atmosfere yirmi milyon ton kükürt salmıştı. İnsanlar onun sesini dört bin beş yüz kilometre öteden bile duymuştu. Bu birisinin New York'ta çıkarttığı bir sesi ta İrlanda'daki insanların duymasına benziyordu. Ses birçok hal alabilir ama insanlar daha çok onun havadan geçen basınç dalgaları haline aşinadır. Ses ağır gazlarda ve soğuk havada daha yavaş gider. Helyum gibi hafif gazlarda çok daha hızlıdır. Uzayda su ya da hava yok, dolayısıyla sesin gidebileceği bir yol da yoktur. Atmosferimiz on trilyon kere trilyon atomdan oluşur. Bu sesin gitmesi için bir yol oluşturan koyu bir çorba gibidir. Oysa uzayda bir metreküpte sadece on atom bulunur. Yani uzay boş ve sessiz. Fakat bu her zaman böyle değildi. Evren on ila yirmi milyar yaşında. Büyük patlamanın sonucunda ortaya çıktı. Büyük patlama tek bir noktadan başlayan bir patlama değildi. Daha çok evrenin her yerinde aynı zamanda alanlar halinde ortaya çıkmıştı. O zamanlar bütün evren kızgın bir plazma topu gibiydi. Bugünkünden çok daha yoğundu. Dolayısıyla ses evrende yol alabilirdi. Evren oluşurken şok dalgaları yarattı. O dalgalarda kulaklarımızın normalde algılayamayacağı kadar boğuk bir kozmik gümbürtü çıkardı. Bunlar evrenin hala oluştuğu aşamada çıkardığı ilk ve gerçek seslerdi. Bilim insanları bu sesleri çözümledi ve yükselterek gerçekte duyabileceğimiz bir hale getirdi. Evren zaman geçtikçe yayıldı. Bugün çok daha geniş, daha boş ve daha sessiz.
Gerçi bu bizim için iyi bir şey. Ses uzayda kolayca gidebilseydi gürültülü patlamaları, çatırtıları, gürlemeleri ve uzay cisimlerinin orada çıkardığı başka sesleri sürekli duyardık. Güneş de sessiz değildir. İşte döngülerinin, dalgalarının, patlamalarının ve diğer hareketlerinin yarattığı titreşimlerin sesi. Güneş trilyonlarca watt ses enerjisi üretir. Bu ses nabız atışı, zayıf bir kalp atışı gibidir. Bu sesler araştırmacıların güneşin içinde neler olduğunu keşfetmelerine ve katmanlarını anlamalarına yardım eder. Neyse ki uzayda hava olmadığı için dünyaya ses gelmiyor. Yoksa sürekli kaya matkabına benzer bir ses duyardık. Arkadaşınızla ay yüzeyinde yürüyüşe çıkmış olsaydınız birbirinizin ne dediğini duyamazdınız. Ayda ne hava var ne de su. Fakat bu ayın kendisinin hiç ses üretmediği anlamına gelmiyor. Ay'a ilk uzay gemisi indiği zaman daha sonraları ay sarsıntılarına sebep olan çatırtılara neden oldu. Bilim insanları ayın iç yapısını incelemek için aydaki titreşimleri ölçme şansını elde etti. Beklediklerinden daha uzun süren titreşimlere neden olduklarını fark ettiler. Bunlar dünyadaki benzer bir titreşimden bile uzun sürüyordu. Sanki o ay sarsıntıları bir zil sesi çıkarıyor gibiydi. Dünyada deprem olduğu zaman yerdeki nem sünger gibi görev görür. Etkilerini sonlandırana kadar etrafa yayılan dalgaların enerjisini emer. Suyun eninde sonunda depremi durdurmasının nedeni de budur. Ay çoraktır ve daha çok som kayaca benzer. Ay sarsıntıları daha az yoğundur ama onları durduracak su olmadığı için titreşimler ayda bir o yana bir bu yana gidip gelir. Bir noktada som kayaç bu dalgaları durdurur. İşte zil sesi de o zaman kesilir. Hadi başka gezegenlerde seslere ne olduğunu görelim. Neptün, Uranüs ve Satürn çoğunlukla helyum ve hidrojenden oluşmuştur. Bu gazlar gezegenimizin atmosferinden çok daha hafiftir. O yüzden buralarda sesiniz genel olarak daha tiz çıkar. Fakat her gezegenin seste farklılıklara neden olan katmanları vardır. Neptün'ün bulanık derinlikleri, Uranüs'ün metan bulutları var ama her iki gezegen de son derece soğuk, gazdan oluşuyor ve ikisinin de atmosferlerinde buz parçacıkları var. Yine de bir gaz devi olan Satürn'de şiddetli değişken fırtınalar oluyor. Satürn'ün en büyük uydusu Titan, gerçek bir atmosferi olduğu bilinen tek uydudur. Atmosferi dünyadakinden daha yoğundur. Titan son derece soğuktur ve orada sıvı metan yağar. Araştırmacılar iki bin beşte Huygens uzay gemisini gönderdiler. Uzay aracı size tanıdık gelecek inanılmaz bir sesi kaydetmeyi başardı. Bu rüzgarların sesiydi. Fakat bizden milyarlarca kilometre ötede Titan'daydı. Orada olsaydınız size bir şelale gibi gelecek bir ses bile duyabilirdiniz. Gerçekte o ses akan sıvı metanın sesi.
Jüpiter'e geçiyoruz. Bu gezegenin de katı bir yüzeyi yok. Derinlere indikçe yoğunlaşan gazdan oluşuyor. Hatta bir noktada gaz bir sıvıya dönüşüyor. Ses bu katmanların her birinde farklı çıkıyor. Jüpiter'in aslında oldukça gürültülü ve tuhaf sesleri var. Şiddetli yıldırımları olan yoğun radyo fırtınaları üretiyor. Orada olsaydınız bir ileri bir geri giden yankıların yankılarını duyabilirdiniz. Mars, atmosferi dünyadakinden çok daha ince. Bu da demektir ki sesin ilerleyebileceği fazla molekülü yok. Rüzgarlar bizim kasırgalarımız gibi çok hızlanabiliyor. Ama Mars'ta olsak bu rüzgarlar hafif bir meltem hissi verirdi. Gerçi orada fırtınayı tam olarak duymazdınız. Belki de duyacağınız tek şey havalanıp uzay giysinize çarpan tozun sesi olurdu. İnce atmosferinde sesiniz çok daha hafif çıkardı ve fazla uzağa gidemezdi. Biri yakınınızda durup çığlık atsa büyük olasılıkla hiçbir şey duymazdınız. Düşük yoğunluklu hava genellikle seslerimizin daha tiz duyulmasına neden olur. Fakat Mars'taki gibi düşük sıcaklıklar sesi yavaşlatarak tekrar dengeler. Orada sesiniz biraz uzaktan ve boğuk gelebilirdi. Bu gezegende gitar ya da piyano gibi bir müzik aletini dinlediğinizi düşünün. Sanki bir rüyada boğuk bir melodi duyar gibi olurdunuz. Venüs'te ses Mars'takinin tam tersi gibidir. Venüs'ün yoğun bir atmosferi vardır. Hatta bizimkinden çok daha yoğun, suyla hava arasında bir şey. Orada sesleri suyun altındayken duyduğunuz gibi duyarsınız. dört yüz seksen iki derece sıcaklığı ve yüz ton atmosferik basıncıyla Venüs'teki ortam biraz farklıdır ama diyelim ki üzerinize sizi ezilmekten ya da kavrulmaktan koruyan sihirli bir uzay giysisi giydiniz. Venüs'teyken gök gürültüsünü duyabilirdiniz. kırk yıl önce bir uzay aracı Venüs'ün yüzeyine başarılı bir şekilde inmeyi başardı ve kapanmadan önce neredeyse bir saat dayanabildi. Şiddetli rüzgarların bu etkileyici seslerini yakaladı. Venüs'te konuşmaya başlasanız yoğun atmosferi yüzünden sesiniz önce daha pes çıkardı. Fakat sıcak hava sesin hızını arttırdığından daha sonra daha ince duyulurdu. Etrafınızdaki gök gürültüsü sesleriyle beraber bozuk ve boğuk bir şekilde çıkardı. Merkür atmosferi olmayan kayalık bir uzay cismidir. O yüzden onun yüzeyinde durup konuşmak uzayda süzülürken konuşmaya çalışmak gibidir, yani faydasızdır. Bunlar neredeyse size Merkür'ün hiç sesi olmadığını düşündürecek boşluk koşullarıdır. Buna rağmen ses duyabilirsiniz. Gerçi havadan duyamazsınız. Bunu sağlayan kayalardır. Kulağınızı yere dayayın. Yoksa bir Merkür depremi mi geliyor? Evren, ışığın istediği yere ulaştığı bir yerdir. Işık uzayda herhangi bir noktadan herhangi bir yere gidebilir ama ses bunu yapamaz. Yani öyle bir gezegenimiz var ki yaşamı desteklemekle kalmıyor, bize geniş bir ses yelpazesi sunuyor. Biz olmasak bile dünya sessiz bir yer olmazdı. Ağaçların tepesini okşayan hafif bir rüzgar, depremler, volkanlar, çöller, yüzeyindeki dalgalarıyla ve derinlerindeki ürkütücü sesleriyle okyanus. Yukarısı tam bir muamma ama aşağısı, yeryüzü gerçekten büyüleyici.